Rusya güvenli turizm uygulamalarını yerinde gözlemlemek için Türkiye'ye heyet gönderdi. O heyet Türkiye'de, detayları bir alalım, son durum ne diye soralım. Muhabir arkadaşım Yasin Anzerli bizi bekliyor. Yasin, hoş geldin yayına. Aslında heyetin gel- gelmesi bekleniyordu. Son dönemdeki aşılama dönemiyle birlikte, bunu hızlandırmamızla birlikte umutluyuz da. Nedir elimizdeki bilgiler?
Teşekkürler Cansın. Rus heyetin dün geldiğini söyleyelim ki uzun süredir diplomatik de bir temas vardı Türkiye ve Rusya arasında. Bu temasların sonucunda da Rus heyet inceleme için, yerinde inceleme için de Antalya'ya geldiğini söyleyebiliriz. Tabii biraz daha detayları öğreneceğiz. Yayın konuğumuz tecrübeli bir turizmci Kaan Kavaloğlu. Efendim yayına hoş geldiniz. Ee, Almanya'dan geçtiğimiz hafta, dün Fransa'dan iyi haber geldi. Şimdi Rus heyet geldi. Hareketli dakikalar, hareketli günler geçiriyor sektör. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Rus heyetinin de incelemeleri ne yönde olacak?
Türkiye'deki vaka sayılarının beş bin rakamlara düşmesiyle birlikte tüm dünya bizim çok iyi uygulamış olduğumuz turizm güvenli sertifikası ile birlikte bizi turistik anlamda ziyaret edilebilecek ülkeler içine dahil etmeye başladı. E, Fransa'nın almış olduğu karar bizim için önemli. Almanya'nın almış olduğu karar bizim için önemli. Rus e, inceleme grubu bizim için gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz Rusya bizim bir numaralı e, turist tedarikçimiz. E, en kötü zamanımızda bile üç buçuk milyon insan geldiğinde Antalya'ya bunun bir nokta altı milyonu Rus'tu. Bugün dün itibariyle bir milyon kişiyi geçti Antalya'ya gelen e, rakam. iki bin yirmi yılını yüzde yüz aştık. E, bunun da üç yüz bini yine Rus. iki aydır gelememelerine rağmen. Dolayısıyla Rusya'nın yapmış olduğu bu inceleme gezisi bizler için çok önemli. Başında e, bizim e, sağlık kurulumuzdan e, hocalarımız var. Onların kendi Sağlık Bakanlığı'ndan yetkilileri var. Ben önce geçen e, bir iki röportajımda da hata yaptım. Buna denetleme dedim. Aslında denetleme dememek lazım. İnceleme yapıyorlar bizimle ilgili. Biz tabii biliyorsunuz birçok dünyanın e, önemli sertifika kuruluşları tarafından denetleniyoruz. Çünkü o sertifika programına dahil olmak için. Ama o bir denetleme değil, inceleme. Bu incelemenin sonuçlarında da bence e, kısa vadede olmasa da orta vadede, yani Temmuz'un başı itibariyle Rusya'nın e, uçuşlara başlayabileceğini düşünüyorum. Hemen hemen e, biz esasında en iyi dönemde iki bin on dokuz döneminde Rusya'dan otuz dört şehirden e, uçuş kabul ediyorduk Antalya'ya. Şu anda direkt otuz dört e, şehirden başlamayabilir. İlk önce sayılı şehirlerden başlayabilir ama ana şehirler Sankt Petersburg, Ekaterinburg ve Moskova gibi şehirler başladığı sürece bizler için bir turizm akışı başlayacaktır diyebiliriz.
Rakamlara değinecek olursak şu anki rakamlar nedir ve nasıl bir rakam belki öngörüyorsunuz genel olarak sektörde Antalya için ya da Türkiye için?
Şimdi biz yüzde yüz tabii ki bazen bardağı dolu tarafından bakmayı biz çok tercih ediyoruz. yüzde yüz bir artış var diyoruz ama siz de takdir edersiniz ki geçen sene Nisan, Mayıs, Haziran aylarında otellerimiz kapalıydı. Turistik bir faaliyet yoktu. Dolayısıyla hiç sıfır e, turistin olduğu bir dönemle kıyasladığımızda şimdi örneğin geçen cumartesi günü yirmi beş bin kişi geldi Antalya'ya. E, sıfırdan yirmi beş bin kişiye çıkınca tabii bu yüzde yüz artış normal bir artıştır aslında. Önemli olan önümüzdeki bizim yüksek sezon diye kabul ettiğimiz Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında da geçen seneyi geçebilmeyi başarırsak O zaman Türkiye ve Antalya özellikle yüzde yüz artışla rahatlıkla bu seneyi kapatabilir diyebiliriz. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan aylar önümüzdeki Temmuz-Ağustos aylarıdır. E, gelir anlamında, karlılık anlamında çok önemli aylardır. Bu anlamda iç turizm de bayramla birlikte canlanacak. Rusların da gelmesiyle birlikte şu anda Ukrayna, Batı Avrupa, hatta Batı Avrupa'nın Fransa'nın almış olduğu kararın ben Benelux ülkelerini de etkileyebileceğini düşünüyorum. Çünkü Belçika ve Hollanda daha henüz böyle bir karar almadı. Belçika ve Hollanda da böyle bir karar alırsa bizim turistik anlamda, turizm anlamında çok büyük bir problemimiz kalmaz. Ee, tabii ki iki bin on dokuz verilerine ulaşmamız birkaç yılımızı daha alacak ama en azından iki bin yirmi yılını gerçek anlamda geçeceğiz diyebiliriz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun. Bizler de umut ediyoruz ki kısa sürede o söylediğiniz rakamların daha da üste, üzerine çıkarız diyelim. Evet, heyet Antalya'da incelemelerine devam ediyor. Ee, Kaan Kavaloğlu yayın konuğumuzdu. Hem genel olarak turizmi hem de o heyetle alakalı detayları dinledik diyelim. Sözü Antalya'dan sizlere bırakalım.